Biz seni tanıyabilir miyiz?
Adım Özgür Ceylan.
Özgür Bey, e, ne oldu aracınızda bir...
E, aracıma taksiyle geldi bu amca. Hastaneden geliyordu, belliydi. Üstünde başında e, kalp şey olan malzemeler vardı. Kendi yürüyerek araba, araca bindi. E, buraya kadar geldim, burada fenalaştı. Dedim e, götürelim. Yolcular dedi ki yolda bir şey olursa sorumluluk alırsın. Ambulans aradık. Sağ olsun yirmi dokuz dakikada zor geldi. O da telefonu belediyenin önündeki duraktan aldım. Ee, ondan sonra Balıkesir'i tekrar aradım üç defa aramak şartıyla. Üçüncü aradığımda biz de Balıkesir Migros'un önüne ambulansı gönderdik. Hanımefendi dedim, lafları iyi dinleyin. Burası Edremit, eski itfaiyenin önüne ambulans istiyoruz dedim. Onlar gelene kadar amca rahmetli oldu zaten.
Siz müdahale ettiniz galiba.
E, hemşire bir tanıdık çıktı. Yolcuların içinde bayağı bir müdahale etti ama olmaz dedi. Bazı ekip, ekipmanlar lazım dedi. Onlar olmadan nefes alması imkansız dedi. Şimdi de eks diyorlar, bilmiyorum. Canlandırmaya çalışıyorlar.
Fotoğraf çekiyorsunuz ya.